A101'e bu ürünler geldi. Hemen deneyelim aşkolarım. Bu çilekli olan, kirazlı olan, böğürtlenli olan böyle yağ gibi aktı. Bozuldu mu anlamadım. Şimdi aşkolarım, bu ürünler geçen sene gelmişti. Çok beğeniniz de vardı. Böğürtlenli'de hep bir sorun olduğunu yazıyordunuz su gibi diye. Gerçekten bekleyince su gibi oluyormuş ama şunlarda bir sorun yoktu. Şimdi dudağımla deneyeceğim. Çileklisini sürüyorum. Çileklisi böyle oldu. Yapışkanlık yok ama yağlı bir his bıraktı. Kirazlısını deniyorum. Böyle oldu. Bunun rengi çok güzelmiş. Ama inanılmaz bir yağlı bir his var. Böğürtlenlisini deniyorum. Ama bu çok fazla sıvı bir şekilde çıkıyor şeyden, ambalajından. Bilmiyorum yani, bıraktığı yağlı hissi sevmedim. Ama en çok kirazlısını beğenmiştim ben. Yine onun rengi çok güzel. Böğürtlen de idare eder ama aşkolarım yani bence en kötü yapı böğürtlenliye sahip. Öyle ona göre alın alacaksanız. Öpüyorum sizlere.